2, 3. Herkese selamlar. Ben Furkan. Bugün yanımda ekipten Yahya var arkadaşlar. Yahya ile beraber her öldüm mü 5 hassasiyet açıyoruz adlı video. Şu an en düşüğü aldım. Daha yeni çektik, karşımıza makro geldiği için videoyu sonlandırmak zorunda kaldık. Yahya bir defa konuş kanka. Ara ara konuş çünkü.
Şey, merhaba arkadaşlar.
Sen susunca mikrofonu bir deliriyorsun. Evet arkadaşlar.
Ekipten Yahya.
Evet. <laughs> Ekipten Yahya. Altta tüm ekibin YouTube kanalları var. Yahya da dahil. Hepsine abone olup like atarsanız sevinirim. Onlar olduğunuz zaman olmamazlık yapmayın, aramız bozulur. Doğru değil mi? Bana bloğum kalmadı, yardıma gel.
Efendim?
Ananı avradını, zıplayamadım. Bak bak, hassasiyet kötü. Lan oğlum dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor. Ya vallahi dönmüyor ya.
<laughs>
<laughs> Niye gülüyorsun oğlum? Harbi dönmüyor. Baba peşimden geliyor, gelme. Baba öldüm öldüm. Ah pislik geber. Öbürü geliyor.
Geliyorum.
Öbürü geliyor. Elma da varsa lazım ha. Öldüm lan. Dur hemen 5 attım. İyi ki öldürdü ha. Eyvallah öldürdüğü için.
Onlar atıyor ya aşağıya.
Değil olsun, sıkıntı değil. Lan geldi geldi. Allah kahretsin. Geldi. Sen yatağa sar. Yatağa sar. Yatağa sar. Arabayı batma. Arabayı batma. Gittik mi? Yaşıyoruz mu?
Evet evet. Başladım adamlara.
Tabii oğlum, burada ben oynuyorum. Tabii yaşayacağız. Sen yatağı kaplamadın mı?
Peki abi.
Öldüğün anda kanka. Aa ben öldüm mü lan? Aa ben 5 atmayı unuttum. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ha, bak şimdi birazdan yatakları kırılacak.
O geber. Ah. Dokunamadı bile. Ağla şerefsiz. Ah, Süpermen geldi.
Helal. <laughs> Eledik güzel.
Dur bekle, ben şöyle saklanayım.
Abi vurunca.
Kanka sen öl, bunlar beni görmüyor zaten şu an.
Abi şey turuncu. <laughs> Turuncu bitti abi.
Ben kendimi küpe aldım kanka.
Neden ki?
Bunlar şimdi senin peşinden gelince ben bunlara saldıracağım. Aa öldürdük mü lan? Oğlum fark etmemişim. <laughs> Ne gülüyorsun lan? Benim mi suçum?
Ben de saklanıyorum adamları öldüreceğim diye.
Abi dedim anlamadın sen.
Ben dedim küpe gideyim bari adamlar gelince öldürürüm. Arkadaşlar bu arada çekilişten bahsedeyim. Skin hesap çekilişi yapacağız. 3 tane sınırsız skin var. Yani olmayanlara bir iyilik olarak yapacağız. Abone olmayanlara yani vermiyorum. İstese de vermem. Değil mi kanka? Beleş verecek değiliz şu an.
Aynen.
O kadar paramız yok. Arkadaşlar bu arada bu video biraz komik olmaya başladı. Sağ olsun Yahya Bey çok güldürdü bizi.
Aynen ya. Ben her şeye hemen gülüyorum nedense.
<laughs> Bu arada arkadaşlar RMS Emran ile çektiğimiz yeni ekip videomuzu altta linklerden bulabilirsiniz. Gidip bir like atıp abone olursanız sevinirim. Ananı avradını ya.
Adam yay almış ya. Ne yapacağım ben?
Adamın yayı alması önemli değil. Ben kendim düşmeye başladım.
O adam çok iyi yay almış.
Oğlum biz bugün gene berbatız. Dün de ekipli videoda zaten duş almadık, girdik videoya. Hepimiz saniyede düştük. Yeni ekip diye öldük hepimiz. Aa, gene düştüm. Ne oluyor oğlum bugün bana ya? Adamlar bu arada atom bombası atıyor arkadaşıma.
Harbi ya.
Evet. Diyelim Yahya nasıl birisi dersiniz arkadaşlar. Yahya diyelim. Sesli sohbetteyken alttan metine yazan bir insan. Ya bak gene düştüm oğlum, ne oluyor bak deli olmaya başladım. Arkadaşlar YouTube'u kapatıyorum. Ne oluyor oğlum? Niye geliyor? <gasps> Bugün videonun çığırı çıktı arkadaşlar. Biz bu videoyu şey yapacağız ismini. Yahya ile Mizah Show. Bak gene düştü ya. Kardeşim anlaşabiliriz.
Yani kime diyorsun?
Anlaşabiliriz. Gri. Kanka ben onu oyalayacağım. Sen git onun ağzına tükür.
Abi inşallah yapacağım da. Şu an griye yol çekiyorum.
Aha oku bitmiş. Aa bitmemiş lan.
Okluyor. Okluyor ya.
Oh.
Oha öldürdü.
Bak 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 bak. Aa, öldürdü pislik. Biz daha bu adamı öldüremiyoruz ya. Biz nasıl maçı bitireceğiz?
Allah, adamlar mı geldi lan? Bu maç bence win gelmeyecek gibi nedense.
Eyvallah diyelim bu videoya da. Bildiğiniz gibi şu an videoda Yahya olduğu için video gidiyor. Ölüyor, geberiyor.
<laughs>
Bak bak, oyun dondu. Allah'ın kahretmesi. Bu video ekip izleyince bize gerizekalı deyip ekipten atmazlarsa şükür edeceğim.
Abi ben şu an aha, adam nasıl vuruyor ya?
Oha oğlum, bu adam nereden buluyor bu kadar parayı? Ah, oyun kastı, gene düştük.
Abi ben gideyim ortayı toplayayım ya.
Bir ortaya toplamamıza izin verseniz biz de toplayacağız. Biz bu adamı öldürmeden rahat edemeyiz aslan. Bak şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun? Sen soldan ben sağdan, alttan üstten tak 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 yapacağız.
Ortaya gideceğim.
Bak bak, oku gene yayı çekti.
Tamam.
Oğlum adamla param sınırsız ha, bitmiyor parası adamın. Hop kardeşim, biz anlaşabiliriz ya.
Abi korkutuyor ya. Ben de ortadan geleceğim abi.
Berko'nun okunu çalacağım ben, beklesin. Berko bak. Oku şimdi bir yerine tüküreceğim ha.
Deli etti adam ya.
Ananı avradım. Atom bombası attı. <laughs> Atom bombası nedir ya? Ortayı topla, Ender Pearl at, adamı arkadan ağzına tükür.
Abi 16 tane zümrüt olacak.
Bu bir defa gittim oku.
Ben öyle bir şey yapacağım.
Şimdi bunun altını altını yoktur. Bu bir defa ölünce tamamen ölecek. Bak bak gene vurdu şerefsiz ya.
Abi 16 tane zümrüt var, adam kovalıyor ya.
Aa.
Heh, kaçtı ben.
Yardım lazım mı? Süpermen abin yanında.
<laughs>
Beyler bu oyun kesin bir part olacak. Niye derseniz bildiğiniz gibi. Video şu an yarım saat <laughs> çek olur mu asla? Zaten montaj yapamıyoruz şu an. Delireceğim ama ya. Adamın o bombası hiç bitmiyor. Ama artık yeter değil mi kanka? Alma vakti geldi. Çok mizah yaptık.
Alıyor musun abi?
Sen bana diyeyim ne diye hitap ediyorsun?
Lan Team Base nerede?
Ananı avradını, kendi bombamla kendi atom bombamı patlattım. <laughs> Allah'ım ya.
Biz bu videoda biraz daha uğraştık.
Abi elimde 8 tane obsidyenle bizim base'e koşuyorum.
Bakın bu videonun ismi kesinlikle çok salağız. Bu videonun açıklaması en aşağı şey olur. Lan lan sana ok atıyor şerefsiz. Bak bu videonun ismi dünyanın en salak videosu olacak.
<laughs>
Harbi diyorum, Kur'an çarpsın, yalanım yok ya. Bunun gene bir atom bombası vardır. Bizi bekliyor kesin o atom bomba. Adam sadece atom bombadan bizi öldürdü ya.
Güzeldir. Ay güzel. Abi buraya 4 tane zümrüt bıraktım base'e. Alıyorsan al.
Bırakma kanka, bırakma. Sanda ananı attı, gene attı. Ağla. Aa, kır kır kır. Tamam.
Güzel.
Aa çaldım kanka, ben kırdım.
İyice. Yok yok abi sorun.
Adamın san lan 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 bensiz girme.
Yok abi.
Vay be oğlum, benim zırhım varmış ha.
<laughs>
Sağ olsun arkadaşımız hep gülerek, yüzü hiç solmasın arkadaşımız, hep gülsün. Oğlum aşağı bir şeyler düşüyor lan.
Eyvallah.
Arkadaşlar bugün 3 video stoklayacağız. Bu videonun ismi kesinlikle salak. Dünyanın en salak videosu olacak. Harbi diyorum, yalanım yok. Biliyorsunuz ben hiç yalan söylemem. Kimse bilmiyor aslında yalan söylediğimi. Oha oğlum sen nasıl tek attın lan?
Abi çaldım.
Bak bu okçu yine başladı ama yeter ama ha.
Abi okçu o.
Ona avradını. Oğlum bir an altıma ettim lan bu sesten.
Geri dönmem lazım.
Dönme. Aldılar çoktan zümrütü.
Abi teksin. Dikkat et.
Kanka ben bunu alev topuyla ağzını tükürmeye gidiyorum. Onu aşağı attım alev topunu, ben de düştüm.
Ah ya. Abi istiyorsan videoyu sonlandır.
Evet. Dünyanın en iyi oyuncusunu izliyoruz şu an. Gördüğünüz gibi. Elmas don giydi kendine.
Şunları da alayım ben.
Videoda arkandan neler olduğunu izleyebilirsin. Yasak değil.
Ne abi?
Videoda öğrenirsin. Son kısımlarda böyle senin arkanda görürsün beni ölürken. Lan oğlum sen bu ne lan? Yatağın yarısı obsiden yarısı değil.
Abi kırmış adam yerine. Buraya.
Allah, işimiz zor. Biz ilk başta bu salak videomuzu atacağız gibi düşünüyoruz. Dünyanın en çok telif yiyen kanalı olabiliriz.
Abi bitir zaman bunu.
Gördüğünüz gibi benim de böyle bir skinim var. Dünyanın en iyi skini arkadaşlar. Arkadaşlar burada sesim kötü geliyorsa nasıl, niye kötü gelebilir? Bildiğiniz gibi mikrofonun driver'ını daha indirmedim. Ve öyle videoya başladım. Çok salak. Lan neredesin oğlum sen? Işınlanıyor musun?
Yok ben ışınlanmadım.
Sen makrosun lan değil mi? <laughs> Şaka yapıyorum şaka.
Ben mi abi?
Şimdi craftrise bize ban atma. Bakın makro değilim arkadaşlar.
Abi nereden anladın makro olduğumu?
Ya yürü.
Şaka şaka.
Şimdi ban yiyeceğiz.
<laughs> Şaka.
Bugün ban yiyoruz 1.2.
Harbi burada başta öyle yapsam var ya. Güzel izlenir.
Günlük ban yiyen arkadaşlar hoş geldiniz. Lan öleceğim diye çok korktum ha. Sakın ölme ha. Ölürsen hayat GG. Ya aşağı kendimiz atarak kaybeden bir insanlarız biz. Yatağını kır. Ha, yatağı yok zaten. Çok güzel at. Ya. <laughs> Bu adam niye ölmüyor oğlum? <laughs> Kendi yere atarak öldürdü. Videoda çok değişik.
Rastgele alıyorum.
Video inşallah 18 yemez arkadaşlar son dakikalarda. Yahya'ya bu videoyu izlemeye engel atacağım beyler. Çünkü görürse arkadaşlıktan reddedebilir.
Ne yaptın ki abi?
Videoda belki izleyemeyebilirsin. Fark etmez. Adam üstünde, adam üstünde, adam üstünde. Öldü arkadaşlar.
Ama abi şu
Neyse. Şöyle yanına geleyim senin. Neredesin? Buradasın. Gel arkandayım.
ortada. Hı,
Neyse arkadaşlar, bugün dünyanın en salak videosunu çektik. Bildiğiniz gibi Yahya'ya da son dakikalarda artı 18 yememe ihlaliyle karşınızdayız diyelim şöyle bir şey. Neyse. Yahya sen kameraya bakmıyorsun kardeşim, havaya bakıyorsun. Sakin ol.
tamam.
Neyse, çekilişe katılmayı unutmayın. Aşağıdan abone olup like atın. Yorumlara da ne kadar salak yorum atabildiğinizi gösterin. Kim daha salağını atarsa ona abone olacağım.
Evet, ne yapacağız abi? Bitirsene videoyu.
Bitirdim. Video güzel oldu mu?
Evet abi.
Evet arkadaşlar, neyse görüşürüz. Allah'a emanet.